Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz canavarlar. Keyifler nasıl? Umarım yerindedir. Sınava hazırlanıyorsunuz. Biliyorum zor bir sene. Çok mücadele ediyorsunuz. Moralinizi yüksek tutmaya çalışıyorsunuz. Dönem ortasına da geldik. Arkadaşlar Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalında da ben de bütün boş zamanlarımda sizler için video çekmeye çalışıyorum. Şimdi ben diyeceğim ki hocam sesim gördüğünüz gibi hani birazcık tıkanık falan diye söyleyeceğim ama sana inandırıcı gelmeyecek. Çünkü öğrenciler diyor ki hocam sesiniz normal işte. Eminim şu an dışarı çıkan ses normal ama emin olun arkadaşlar artık yani sesimiz bizim de gittikçe tahriş oluyor. Yorgunluktan emin olun yani sadece bugün 8 saat ders vardı. Sonrasında işte kendi işlerimiz vardı. Bir yandan bütün bunların yanında YouTube'la o şekilde ilgilenmeye çalışıyoruz ama siz hani zannetmeyin ki sene sonuna kadar konular bitmeyecek. Bu sene kararlıyız. Konuları bitireceğiz inşallah. Son zamanlarda arkadaşlarımdan hocam AYT, hocam AYT, AYT videolarını çekeceğiz. Bu videoda AYT'ye başlayacağız arkadaşlar. Küçük bir tekrardan sonra modern atom teorisine başlayacağız. Sizlerden ricam böyle sonuna kadar videoyu izleyin arkadaşlar. Bakın abone sayımız düşük, izlenmelerimiz düşük. Ben hani şunu çok rahat söyleyebilirim ki sonuna kadar tahammül edersen, yani sonuna kadar videomuzu izlersen, anlamaya çalışırsan, kendin de oturup çalışıp bir şeyleri yapmaya çalışırsan ki Instagram'dan soru da gönderebilirsin. Mümkün olduğunca bakmaya da çalışıyorum. Ne yaparsın? Kendin halledersin. Kimyada zor bir şey yok arkadaşlar. Kendinize inanacaksınız sadece, tamam mı? Çok fazla uzatmayacağım. Videoya başlayacağım. Hadi gel beraber AYT'ye başlayalım. Bakalım işlerimiz ne kadar kolaymış. İnşallah sene sonuna kadar güzel bir şekilde TYT ve AYT konularının hepsini ne yapacağız? Beraber bitireceğiz arkadaşlar. O zaman videomuz başlasın. Canavarlar, Bismillah diyoruz AYT konularına. Bakın ünitemizin, AYT'mizin birinci ünitesi ne? Modern atom teorisi. Modern atom teorisinden önce ne bileceğiz hocam? Modern atom teorisinden önce atom modellerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben yukarı linki bırakacağım. Bakın bu atom modellerinin detaylı anlatımı yukarıdaki bıraktığım linkte üzerine izlersen, üzerine tıklarsan detaylı dinleyebilirsin. Biz TYT kısmını anlattık. Hatta geçen senenin anlatımlarında AYT'ye başlarken bu kısımları detaylı anlattık. Arkadaşlar modern atom teorisinden önce 4 tane atom modelini bilsek bizim için iyi. Ama ben bu videoda kısa bir özet yapacağım bunları. Böyle detaylı anlatmayacağım arkadaşlar. Sizler yukarıdaki linkten sıkıntı varsa detaylıca bunları ne yapabilirsiniz? Dinleyebilirsiniz. Hocam ne bilmemiz gerekiyor peki? Şöyle birinci modelimiz olan Dalton atom modelini bilmemiz gerekiyor. Atom modeli. İkinci Thomson'dır arkadaşlar. Thomson atom modeli. Sonra Rutherford arkadaşlar atom modeli. Sonra ne gelir? Bohr atom modeli gelir. Tamam mı? Peki AYT nereden başlıyor hocam? Bakın AYT Bohr atom modeliyle başlar. Bu yukarıdaki 3 model TYT kısmından sorumlusunuz arkadaşlar. Yani TYT kısmında bunlar sizlere sorulacak.
Şimdi o zaman ben dedim ya size özet yapayım diye. O zaman hocam nereden başlayayım? Şu Dalton atom modelini bir size hatırlatayım şöyle kısa olarak. Ondan sonra zaten modern atom teorisine bağlayacağız. Hocam birinci modelim Dalton atom modeli. Dalton atom modeli deyince ne diyeceksin sen? Şöyle bilmen gereken ilk madde şudur arkadaşlarım. Bu atom hakkındaki ilk model. Atom hakkında ilk model. Biz buna ne demiştik? Dalton bu modele ne demişti? İçi dolu küre modeli demişti arkadaşlar. İçi dolu küre modeli demişti. Yani bir atomu şöyle yuvarlak bilardo toplarına, yani kürelere benzetmişti arkadaşlar. Tam yuvarlak yapamadım ama yuvarlak kürelere benzetmişti. Bakın burada şöyle diyelim, yani artı ve eksi yükler yok. Bu modelin eksikliğiydi yani. Tamam mı? Ve şöyle derdi, maddenin en küçük yapı taşı işte burada gösterilen atomlardır der Dalton. Atomlardır der. Ama biz biliriz ki proton ve elektronlar da var atomda. Dolayısıyla bu yaklaşım doğru bir yaklaşım olmaz. Bir elementin bütün atomları aynı özelliktedir der Dalton. Ama biz biliriz ki mesela karbon elementinin 6, 6, 12 kütle numaralı karbon elementi vardır. Karbon bir de 6, bakın bunlar proton sayısı değil mi? Proton, burası nötron. 6 protonlu oldu mu karbon diyordum. Yani bir atomun kimliğini ne veriyordu? Buradaki proton sayısı veriyordu. Dolayısıyla bakın eğer 8 nötron olursa 6 proton oldu karbon. 8 nötron olursa karbon 14. Yani bakın izotop kavramları da var. Yani şöyle aslında Dalton bir elementin bütün atomları aynı özelliktedir der ama şöyle diyelim, izotop atomlar var. Bir elementin bütün atomları aynı özellikte değil. Dalton bunu söylemişti. Kısaca anlatıyorum arkadaşlar. Sonra ne gelir arkasında? Thomson atom modeli gelir. Bakın. Hemen yazalım. Thomson atom modeli. Şimdi ne dedik? Dalton'da belli başlı Thomson atom modeli. Hatırlatma yapıyoruz, özet. Şimdi belli başlı eksiklikler var diyoruz ya. Mesela Dalton atom modeline bak. Proton yok, elektron yok, nötron yok. Tamam mı? Atomun şekli, yani en küçük yapı taşı atom değil. Atom parçalanamaz der Dalton. Atom aslında parçalanabilir nükleer tepkimelerle. Öyle düşünüyoruz. Bir elementin bütün atomları aynı özelliktedir diyor Dalton. Ama izotop atomlar var, aynı özellikte değil. Bütün bu eksikliklerden ötürü Thomson atom modeli gelir. Thomson atom modeli deyince bakın Crookes'un katot ışınlarını inceleyen Thomson bize diyor ki ey Dalton, yahu kardeşim ben araştırdım bak, bu atomda ne var? Böyle artı yükler var diyor. Proton demiyor ama artı yükler var diyor. O artı yükler homojen tabaka arkadaşlar. Homojen bir tabaka. Tıpkı üzümlü keke benzetiyor. Yani bu model deyince ne diyeceğim ben? Üzümlü kek modeli diyeceğim. Tamam mı? Atomu neye benzetiyor? Üzümlü keke benzetiyor Thomson. Artı yüklü kek kısmı, yani homojen bir tabaka. Bunların üzerinde eksi yükler üzümlü kekin üzümleri gibi böyle diyor bulunur diyor. Artı ve eksi yükler bir arada bulunur diyor. Yani bu modeli ben nasıl biliyorum? Üzümlü kek modeli olarak biliyorum arkadaşlar. Bu modelde ilk kez ne geliyor hayatıma? Proton ve elektronlar giriyor. Artı ve eksi yükler. Peki nötron var mı? Nötron modelde yoktur arkadaşlar. Modelde nötron yok. Şimdi Thomson bu şekli Crookes'un katot ışınlarının tüpünü inceledikten sonra artı ve eksi yüklerin var olduğunu görüyor ve o şekilde mantık kuruyor, şekil Deneysel değil. Diyor ki artı eksi yükler varsa, yani elektrik diye bir şey biliyorlar çünkü. Bu diyor atomun içinde olacaktır. Başka bir yerde olma şansı yok. Ama biz biliriz ki atomun şekli böyle değil. Yani eksikliklere bakarsak şöyle diyebiliriz. Şekil böyle değil. Artı ve eksi yükler bir arada bulunmaz. Ve şöyle diyelim. Ne yok mesela baktığımda nötron modelde yer almıyor. Thomson şöyle diyor. Artı yükler, bakın elektronlar çok küçük olduğu için artı yükler kütleyi oluşturur. Atom kütlesini yani ağırlığını artı yükler oluşturur diyor. Biz şu an biliyoruz ki kütle numarası olunca mesela artı yükler protonlarda 6 tane proton var karbonda, 6 tane nötron var. Kütle numarası da 12 çünkü protonla nötronu topladığında kütleyi veriyordu. Dolayısıyla bakın hemen hemen artı yükler kütlenin yarısını oluşturuyor. Yani şöyle diyelim. Thomson bize artı yükler protonlar atom kütlesinin tamamını oluşturur diyor ya. Bu da bir eksiklik yani yazdığında. Yani şöyle diyelim, artı yükler gerçekte kütlenin tamamı değil. İşte bu sebepten ötürü, bu eksikliklerden ötürü yeni bir model olan ne çıkıyor arkadaşlar? Rutherford atom modeli çıkıyor. Hemen yazalım onu da hatırlatalım sizlere arkadaşlar. Ne diyoruz? Rutherford atom modeli. Şimdi bu Rutherford efendi Thomson'ın öğrencisi. Şimdi şekil şey ya. Mesela şekil nasıl diyor Thomson? Şekil bu şekilde diyor yani. Artı yükler içerisinde ne var? Eksi yükler var bu şekilde diyor yani. Tamam. Rutherford da bunu merak ediyor. Yani diyor şekil böyle mi? Çünkü Thomson bu şekli deneysel olarak ispatlamıyor. O zaman Rutherford da ne yapıyor arkadaşlar? Rutherford atom modeli deyince altın levha deneyi geliştiriyor. Şimdi bu altın levha deneyini yapan Rutherford'un amacı hocası Thomson'ın önerdiği modeli test etmek. Yani acaba şekil böyle mi? Şöyle düşünüyor. Diyor ki ben altın levhayı koyarım. Eğer şekil böyleyse buna artı yüklü ışınları gönderirim. Radyoaktif ışınlar, alfa ışınları, bunlar daha öncesinden biliniyor arkadaşlar. Şöyle bunu diyor altın levhaya gönderdikten sonra, niye altın? Çünkü altın çok inceltilebilir. Yani şöyle düşün. Sen altını öyle bir inceltirsin ki böyle arkasını görürsün altının. Altın yine yırtılmaz. O şekilde altın kullanıyor. Diyor ki buradaki ışınlar böyle hafif sapmalarla gider. Hafif sapmalarla gider. Çünkü neden? Şekil böyleyse eğer, yani artı ile eksi yükler bir aradaysa bu şekilde. Eksi yüklere yakın gider. Çünkü sen ne yapıyorsun? Artı yük gönderiyorsun ya. Eksi yükle artı yük birbirlerini çektiğinden böyle hafif sapmalar olur burada diye düşünüyor. Ama gel gelelim böyle mi oluyor deney? Hayır. Şuraya bir daha yazayım. Alfa ışınlarını altın levhaya gönderince bizim için Rutherford şöyle oluyor. Birçok ışının dümdüz gittiğini görüyor arkadaşlar. Yüz binlerce ışın sayıyor. Bakın dümdüz gittiğini görüyor. Tabi hocam ışınları nereden görüyor? Buradaki perdeye bunların görüntüleri düşüyor. Bir lazer gibi düşün arkadaşlar. Bunların görüntüleri düşüyor. Ve dümdüz gittiğini oradan anlıyor. Sonra aradan böyle çok az hafif sapmalara uğruyor. Tam Rutherford derken yani hocam bir sıkıntım var acaba şekil böyle değil mi derken hafif sapmalara uğruyor. Ta ki bir ışın var. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın altın levhaya çarptığı gibi geri dönüyor. Bakın şu çarpan ışın bize atom içerisinde çok kuvvetli artı yüklerin içinde bulunduğu çekirdek denilen bir bölgenin olduğunu kanıtlıyor. Yani Rutherford atom modeli deyince bakın ilk model Dalton. İkinci model Thomson, artı eksi yükler geliyor. Rutherford deyince bizim için ne diyeceğiz biz? Bu çekirdekli model arkadaşlar. Yani ilk kez hayatımıza ne girdi? Çekirdek kavramı girdi. Bakın şurada yukarıdan devam edeyim arkadaşlar. Bu notları, bu özetleri sizlerle paylaşabilirim. Yani sen Rutherford modeli bilince deyince aklına şu gelsin. Çekirdekli model, yani o çarpıp dönen ışın bize bunu gösteriyor. Çekirdekli model. Hocam çekirdekte ne var? Artı yükler var. Peki şey nerede bu elektronlar, eksi yükler nerede? Bunlar da şöyle diyelim. Elektronlar çekirdeğin çevresinde. Rutherford şöyle düşünüyor. Diyor ki atomda bir çekirdek var. Artı yükler merkezde. Elektronlar da rastgele atom çevresinde hareket ediyor. İşte o ışınlardan, o çekirdeğe yakın geçen ışınlar sapmalara uğruyor. Çekirdekten uzak gidenler dümdüz gidiyor ve çekirdeğe çarpan ışın da geri dönüyor diye düşünüyor. Model bu. Ve atomun çok büyük boşluklardan oluştuğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani diyor ki atom çok büyük boşluklardan oluşur diye bize söylüyor. Peki başka ne diyor? Bakın şöyle diyor. Artı yükler var ya, kütlenin yarısını oluşturur diyor. Şimdi artı yükler tamam kütlenin yarısını oluşturuyor da diğer yarısını ne oluşturuyor? Nötronlar mı? Şimdi normalde biz biliyoruz ki mesela bir şöyle düşün, bir karbon atomu düşün. Bunun 6 protonu vardır. 6 nötronu vardır. Elektronun 6'da elektron var ama bu elektronlar çok küçük. Kütle hesabına katılmıyor. Çünkü proton 1 ise elektronlar 0.00001 gibi bir şey geliyor. Yani 1 ile 0.0001'i toplasan çok büyük bir etki yapmaz. İhmal edilir. Yani elektronlar ihmal kütle hesaplamasında. Proton artı nötron bize kütle numarasını verir deriz biz. TYT'de atomun yapısında bunları size anlattım. Dolayısıyla karbonun kütle numarası 12'dir deriz. Kütle numarası. Şimdi ama Rutherford işte buradaki nötronları bilmiyor arkadaşlar. Rutherford modelinde şöyle diyeceğiz biz. Bakın nötron yok. Bu modelde nötron yok. Fakat öngörülüyor. Öngörülür. Bir de şöyle, yani sen şöyle düşün, mantık kur. Yani buradaki eksi yüklerle artı yükler birbirlerini çekmeden bu model nasıl duruyor yani? Bunların cevabı yok. İşte bütün bu eksikliklerden sonra bizler AYT konumuzun başı olan ayrıca Bohr atom modeline geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani bütün bu eksikliklerden ötürü bakın eksiklik ne? Artı eksi yüklerin bir arada nasıl durduğunu açıklayamaz. İşte elementler mesela karakteristik ışıma yapar. Birazdan Bohr modelinde anlatacağım. Bu ışımayı açıklayamıyor mesela. Hani nasıl ışıma yapar? Bu şekilde ışımaların sebebi açıklanamıyor. Bir atom, bir madde nasıl ışıma yapar? Artı eksi yükler nasıl bulunur? Ve nötronlar modelde yer almıyor. Nötronları öngörüyor ama modelde yer almıyor. Bütün bu eksikliklerden ötürü ne geliyor arkadaşlar? Bakın Bohr atom modeli dahil oluyor. Hemen yazalım. Bohr atom modeli diyelim. Arkadaşlar kısaca özet geçiyorum. Bakın bıraktığım linkten bunları detaylı dinleyebilirsiniz. Şimdi Bohr ne yapıyor? Burayı artık AYT konuna geçtiğimizden birazcık detaylı anlatabiliriz. Bohr'un yaptığı şu. Hidrojen atomunun Emülsiyon spektrumunu inceler. Nasıl bir spektrum bu? Şöyle. Şimdi bir ışın kaynağını ne yapıyor? Hidrojene gönderiyor. Hidrojen atomu bulunan bir yere gönderiyor. Ve buradan ışınlar çıkıyor. Bu ışınları da bir prizmaya gönderiyorlar arkadaşlar. Bu prizmadan da 4 farklı renk oluşuyor. Tamam mı? 4 farklı renge ayrılıyor. Bu renklere ayrılmasının sebebi, biliriz ki ışık dalgalardan oluşur. Şimdi bir prizmaya gönderince farklı dalga boyunda ışınlar oluşur arkadaşlar. Dalga boyu ne? İki tepe noktası arasındaki fark lambda. Bundan ötürü. Ve biz bunları farklı renkler olarak görürüz. Şimdi mevzu ne bak, bu dursun. Bu hidrojenin emülsiyon spektrumu. Emülsiyon spektrumu. Tamam, buraya dikkat et. Şimdi mantık ne? Diyor ki işte buradaki farklı renklerin oluşmasının sebebi Bohr şunu söylüyor. Burada ışığın farklı renkte ışıma, hidrojenin farklı renkte ışıma yapmasının sebebi hidrojenin yörüngeli bir yapıya sahip olmasıdır. Yani atom yörüngeli bir yapıdadır diyor arkadaşlar. Yani Bohr atom modeli deyince aklıma ne geliyormuş? Yörüngeli yapı geliyor. Yörünge. Tamam. Buraya dikkat. Nasıl yani hocam? Mesela diyor ki atomun çekirdeğinde yine artı yükler vardır. Ama Rutherford'un dediği gibi elektronlar rastgele hareket etmez. Elektronlar işte n eşittir 1, n eşittir 2, n eşittir 3, n eşittir 4 veya A, L, M ve N gibi harflerle ifade ettiğimiz tam sayılarla buradaki yörüngeler ifade edilir diyor. Ve elektronlar buradaki yörüngelerde bulunur diyor. Şimdi ben elektrona hiç dokunmazsam elektron temel haldedir diyor. Temel hal. Fakat dışarıdan enerji gönderirsem diyor, enerji, bir elektron bir üst enerji seviyesine geçer ve bu olayın ismi absorpsiyon olayıdır. Bir elektronun temel halden enerji alarak uyarılmış hale geçmesi olayı arkadaşlar. Absorbe etmek. Bir süngerin suyu çekmesi gibi düşün. Sünger suyu çeker ya. Absorbe etmek buna benziyor. Fakat şimdi en düşük enerji arkadaşlar, elektron temel haldeyken, temel hal dediğim hal düşük enerjili haldir. Düşük enerji. Ve unutma, yörünge sayısı arttıkça enerji artar. Maddenin iki temel ihtiyacı vardır deriz canavarlar. Düşük enerji, maksimum düzensizlik. Düzensizlik kısmı bizi ilgilendirmiyor burada. Ama bir elektron düşük enerjili olmak ister. Yani şöyle düşün. Bir elektron en temel halde en düşük enerjili olmak ister. Bu şudur. Yani şöyle düşün. Mesela kalemi bak. Kalem bıraktım düştü. Değil mi? Düştü. Niye düştü? Düşük enerjili olmak için. Olmak istediği hal. İşte bir elektronla çekirdeğe en yakın halde daha çok çekilir. Bir mıknatısın demiri çekmesi gibi düşün. Demir çekildiği anda, yani demir, mıknatıs demiri çektiği anda demir daha düşük enerjilidir arkadaşlar. O şekilde düşünebilirsiniz. Tamam mı? Mantık aynı mantık yani.
O zaman şöyle, burada uyarılmış halde olan elektron burada kalmak istemez ve temel hale geri dönmek ister. Bu esnada şu aldığı enerji vardı ya, bunu geri verir. Yani ışın olarak yayar deriz arkadaşlar. Tamam mı? Aldığı enerji geri verir ve temel hale geri döner. İşte bir elektronun uyarılmış halden temel hale geri dönme olayı da emülsiyondur. Tamam mı? Şimdi şöyle düşün. Ben yukarıdaki hidrojene bak şimdi. Tamam, yukarıdaki hidrojene bak. Şuradaki hidrojen, ben dışarıdan enerji gönderdiğim zaman elektron bir üst enerji seviyesine çıkar ve geri döner. İşte o geri dönme esnasında aldığı enerjiyi ışın olarak yayar. Ben hidrojenin yaydığı enerjiyi çıplak gözle göremem. Çünkü gözüm görebileceği dalga boyunda değil. Çünkü neden? Az önce anlattım. Bir ışın dalgalardan oluşur. Şu iki tepe noktası arasındaki farka dalga boyu deriz, lambda. Ve göz yaklaşık 400 nanometre ile 700 nanometre arasındaki dalga boyu arasındaki ışınları görür. Bunlara görünür bölge deriz arkadaşlar. Görünür bölge. İşte buradan hidrojen elektronu şimdi şöyle düşün. Bir üst enerji seviyesine çıkıp geri dönüyor ya. Yaydığı ışını da biz prizmaya gönderirsek burada dalga boyu değişir. Işın kırılır. Dalga boyu değişir deriz biz. Dolayısıyla farklı renkli ışınlar yayar. İşte bize buradaki ışınlar bir atomun yörüngeli yapıda olduğunu gösterir. En basit tabirle. Tamam mı? Sizin anlayabileceğiniz gibi. Yani Bohr atom modeli bize bir atomun yörüngeli yapıda olduğunu açıklar. Atom yörüngeli bir yapıdadır. Çekirdeğe en yakın halde temel haldedir. Enerji verirsem uyarılmış hale geçer. Temel halden, bir daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Temel halden uyarılmış hale geçmesine absorpsiyon. Uyarılmış halde kalmak istemez. Temel hale düşük enerjiye geçmek ister. Düşük hale geçmesine de ne derim ben? Emisyon derim. Bu arada emisyon yaparken aldığı ışını da ne yapıyor bir atom? Geri yayıyor. Peki Bohr atom modelinin peki eksiklikleri yok mu arkadaşlar? Bohr atom modelinin tabii ki de birçok eksikliği var. Hemen söyleyelim. Hocam birinci eksiklik ne? Birinci eksiklikten bahsediyorum. Bakın şöyle deriz biz. Nötron modelde yok. Bakın nötronlar modelde yer almaz. Tamam. Bohr hala buradaki elektronların çekirdekler tarafından çekilmeden nasıl burada durduğunu açıklayamaz. Yani elektronların, çekirdek çevresindeki elektronların diyelim nasıl durduğu açıklanamaz. Buraya dikkat, tamam mı? Hocam başka eksiklik yok mu? Bakın şimdi şöyle. Burada açığa çıkan enerji var ya. Bu enerji hesaplanır. Yani bunun için Bohr matematiksel denklemler geliştirmiştir. Şimdi açığa çıkan enerjiyi hesapladığımız gibi biz bunu deneysel olarak gözlemleyebiliriz. Neden? Açığa çıkan ışının o gösterdiğimiz dalga boyunu ölçebiliriz. İşte o deneysel sonuçlarla arkadaşlar hesaplanan sonuçlar tek elektronlu sistemlerde uyuyor. Yani Bohr atom modeli tek elektronlu sistemleri açıklayabiliyor. Yani şöyle diyelim, Bohr atom modeli diyelim. Hidrojene bak, tek elektron var bunda.
Mesela lityum 2 artı. Bunun 3 protonu vardır, 1 elektronu vardır arkadaşlar. Bakın elektron sayısı 1. Tamam mı? Gibi tek elektronlu sistemleri açıklar. Fakat çok elektronlu sistemleri açıklayamaz. Tamam mı? Yani çok güzel bir özetle arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Yani mesela sodyum 11. Sodyum 11. Sen bunu basit bir tabirle 2, 8, 1 diye yazıyorsun değil mi? Mesela yörünge sayıları devam ediyor. Şimdi şu elektronu mesela ben uyardım, bir üst enerji seviyesine geçirdim. Sonra buradaki elektron geri döndü ve ışın yaydı. Işın yayar. Bunu deneysel olarak ölçebiliriz biz. Deneysel. İşte hatta şuradaki ben görüntümü ne yapayım arkadaşlar? Şuradaki görüntümü şöyle kenara alıyorum. Şu şekilde. Şöyle diyorum, bir daha bakın söylüyorum. Şuradaki elektronu ben enerji gönderip bir üst enerji seviyesine uyarırım. Sonra buradaki elektron da burada durmak istemez, geri döner ve ne yapar? Dışarı ışın yayar arkadaşlar. Tamam mı? Bunu deneysel olarak ölçebiliriz. Fakat bu ölçtüğümüz değer hesaplanan değerle uymaz. Yani elektron sayısı çok olduğundan dolayı buradaki enerji seviyelerini biz hesaplayamıyoruz. Açığa çıkacak enerjileri matematiksel denklemlerle ifade edemiyoruz. Çünkü Bohr atom modeli elektronlu sistemlerde ne yapıyor arkadaşlar? Yetersiz kalıyor. Tabi bütün bu eksiklikler, nötronlar modelde yer almıyor. Elektronlar çekirdek etrafında nasıl duruyor bu açıklanamıyor. Bir de tek elektronlu sistemlerde deneysel sonuçlarla hesaplanan sonuçlar uyuyor. Çok elektronlu sistemlerde hesaplanamıyor. Bütün bu yetersizlikler bizi modern atom teorisine götürüyor arkadaşlar. Tabi kısa bir özet yaptık. Modern atom teorisinde bunları sizlere daha detaylı olarak açıklayacağız. Bu açıklayamadığımız yerleri ifade etmeye çalışacağız. O zaman sizler ne yapıyorsunuz? Büyük bir heyecanla bundan sonraki videoyu, yani modern atom teorisinin birinci videosunu bekliyorsunuz arkadaşlar. Orada artık modern atom teorisine girip buradaki detayları sizlere açıklıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere.